Mustafa, en iyi platform oyunu sence hangisi?
Crash Bandicoot.
En iyi aksiyon oyunu?
Crash Bandicoot.
En sevdiğin nostalji oyunu?
Crash Bandicoot.
En sevdiğin remake?
Crash Bandicoot.
En sevdiğin macera?
Abi Crash Bandicoot tek geçer.
En sevdiğin FPS shooter oyunu?
Crash Bandicoot.
Siktir be Rıfat abi.
Crash Bandicoot. Tıt tıt tıt.
Senin en çok sevdiğin açık dünya oyunu hangisiydi?
Witcher 3. Çünkü Witcher 3'ün <laughs> Le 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 le.
Niye şaşırmadık? <laughs>
Witcher 3'ün açık dünyasını neden çok seviyorum? Çünkü açık dünyada çok sürpriz barındırıyor. Çok canlı bir açık dünyası var. Atmosferik olarak çok mükemmel. Müzikler o atmosferle çok güzel uyuyor. Mesela Velen'a gidiyorsun, orada bambaşka bir ortam. Başka bir ortama gidiyorsun. Mesela Kaer Morhen, orada bambaşka hissediyorsun. Ben açık dünya tarafını yansıtabilen oyuncu ve farklı hissettiren, her girdiğin noktalarda aynı hissetmediğin oyunları seviyorum. Bir de açık dünya dedim aklına ilk ne gelir? O dünyanın canlılığı, sana sunduğu, verdiği. Ya gerek yan görevleriyle, gerek sürpriz eventleriyle, gerek açık dünyadaki hikaye kalitesiyle, bunu hani açık dünyaya da yaymasıyla Witcher 3. Senin için nedir?
Çok zor. Hani dedim ya, cevap verebilmek gerçekten. Witcher 3'ün açık dünyasını ben de çok seviyorum. Özellikle açık dünyasında gezerken yan görevlerin arasında boğulmak, kendini kaybetmek çok bambaşka bir durum.
Evet. Ve birbirlerini tekrar etmemesi hiçbirinin.
Ya mesela RDR2 ile kapıştırabilirim ya. Hani ben de Witcher 3 diyebilirim ama abi Cyberpunk da var hani açık dünyada.
İşte bak,
Özellikle genişleme paketiyle beraber çok daha sağlam bir açık dünya yaptı.
İşte burada şunu yapmak lazım. Hani açık dünyanın vermesi gerekenleri bir havuza koyacaksın ya. Bu bunu veriyor, bu bunu vermiyor, bu. Ama şunu da diyebilirsin. Cukkolumda değil abi. Ben RDR seviyorum diye. Anladın mı? Ya ben Witcher o yüzden. Açık dünya Witcher. Bak RPG unsurlarından daha çok severim açık dünya tarafını.
Ya ben sanırım şey diyeceğim ya, Cyberpunk diyeceğim buna.
Olabilir.
Çünkü özellikle yeni aldığı genişleme paketi ve güncellemeyle beraber çok güzel bir şey oldu.
Phantom Liberty.
Yani evet, RDR de çok güzel, Witcher da çok güzel ama çok sevdim.
Sen bilim kurguyu da seviyorsun zaten.
Cyberpunk'ı çok sevdim ben ya.
Evet. Yani cyber temasını en iyi veren açık dünyadır zaten, o cyberpunk temasını. Evet, bence de başarılı.
En iyi rol yapma oyunu sana göre hangisiydi kardeş?
Baldur's Gate 3.
İçime içime vursun ritim içime.
Bak Baldur's Gate 3 gerçekten, bir de şuna da saygı duyuyorum. Larian Studio gerçekten yan sanayi bir kebapçı firmasıyla eşdeğer bir firma bütçe anlamında. Ama abi yapmışlar ya. RPG unsurunun dallanıp budaklanması, her seçimin sana farklı bir son vermesi. Keza ben sıra tabanlı oyun sistemini hiç sevmezdim. Bana bunu da sevdirtti. Ya RPG unsurlarına akıp giderken ben sevmediğim bir türe, düşman olduğum bir türe aşık oldum.
O zaman burada iki ödül birden alıyor o zaman. Hem en iyi RPG oyunu hem de en iyi sıra tabanlı oyunu.
Evet. Hem de sıra tabanlı. Ya direkt verdik yanında.
<laughs>
Zaten o sorularımız arasında yok galiba. O yüzden onu da ben aradan çıkardım.
Evet. Onu da verelim o zaman hemen.
Baldur's Gate 3 diyeceğim çünkü RPG sana ne vermeli? Zengin bir hikaye vermeli ve senin seçimlerinin sana çok farklı şeyler, sonuçlar vermesi gerekiyor, değil mi? Her seçimin aynı sonucu verecekse onun ne anlamı kaldı? Neresi onun RPG? Ama Baldur's Gate 3 çok farklı yollara çıkabiliyor.
Katılıyorum. Ben oynamadım oyunu. Oynamadığım için kesinlikle öyle.
Çok şey kaybediyorsun.
Hani çünkü bu kadar insan bu oyunu sevdiyse vardır bir hikmeti. Benim için mesela şu an en iyi RPG oyunu nedir diye sorduğunda da ben Mass Effect 2 diyeceğim. Mesela.
Aa, evet.
Çünkü şu an Baldur's Gate 3 oynamadım. Oynamadığım için evet benim için de en iyi RPG oyunudur diyemiyorum.
Mass Effect
Neden? Oynamadım çünkü. Hani oynamadım.
Utanacaksın. Game Awards'da Game of the Year aldığında ben bir oyunu, yılın oyunu olan bir oyunu oynamadım diyeceksin.
Yılın kapağını yapayım mı?
Yap.
Ben oynamadığım için utanacağım. Bazıları oynamadığı oyunu en iyi oyun dediği için utanacak.
Kim o?
Sana ne oğlum, ben ortaya attım, üstüne alırsın ya.
Var mı öyle biri?
Var.
Yazıklar olsun o kimse.
Bence güzeldi.
Çok iyiydi.
Tam yerinde cuk.
Mükemmelsin.
Koymak için koydum.
O zaman Mass Effect diyorsun.
Mass Effect abi, Mass Effect 2. Hani bak 1 de değil, 3 de değil, 2.
Bence de. Güzel oyun. İki en iyisi zaten serideki.
Çünkü aksiyonu da çok güzeldi. O vuruş hissiyatını, o yavanlığını kaldırmışlar. Çeşitlilik eklemişler. RPG unsurları da hikayeye yön vermek. Çünkü birinci oyunda vermiş olduğun kararlar ikinci oyunu, ikinci oyunda vermiş olduğun kararlar üçüncü oyunu etkiliyordu. Yani böyle bir zincirleme kombinasyon çok güzel kurgulanmıştı.
Witcher'da da vardı o. Şey var mıydı Mass Effect'te? Şimdi ben Mass Effect'te senin kadar hakim değilim. Hani mesela birinci oyun bitti, ikinci oyuna başlarken önceki oyun kayıtlar.
Kaydı aktarıyor.
Ha bak Witcher'da da var.
Kaydı aktarıyor.
Ben RPG oyunu budur işte.
Kesinlikle öyle.
Aynen katılıyorum. Ama Baldur's Gate'de neden yok? O farklı bir olayı, farklı bir evreni anlatıyor. O yüzden yok. Yoksa emin ol Baldur's Gate'de de olurdu bu arada.
Şimdi zor bir soru soracağım sana.
Sor.
En iyi hack and slash oyunu.
Oo. Ya bir şey diyeceğim.
Çünkü çok çok iyi türleri var ya.
Şimdi bak burada God of War 2018'i mesela koyamayız değil mi? Çünkü o artık Hack and Slash'ten birazcık uzaklaştı.
Niye?
Eski God of War oyunları daha bir Hack and Slash'ti. Burada bence saf Hack and Slash alalım. God of War o yüzden ya God of War derdim mesela ama bence Hack and Slash'ten dediğim gibi biraz sıyrıldığı için Devil May Cry oyunları diyeceğim ben ya.
O türün en iyilerinden bir tanesi.
Türünün en iyisidir. Yani Devil May Cry dedim mi zaten Hack and Slash'tir yani. Devil May Cry bak Bayonetta da mükemmel bir Hack and Slash'tir.
Aa, evet.
Ama Bayonetta oyuncu çok fazla ara sahneye boğduğu için, çok fazla böyle anlatıya boğduğu için Hack and Slash temasını birazcık böyle oyuncudan uzaklaştırıyor. Bak oynanışta demiyorum. Ama Devil May Cry baştan aşağı devasa bir Hack and Slash'tir her oyunuyla.
Bir de o türün dümdüz oyunu değil de şey de vardı oyunda yanlış bilmiyorsam. Ben senin kadar çok oynamadım oyun serisini. O yüzden sana soruyorum. Tek bir tuşa basarak ilerleme değil de böyle farklı kombinasyonlarla böyle hareketleri kombine edebilmek ve çok daha efektif saldırı ortaya koymak çok daha iyi olduğu söyleniyor.
Combo yapıyorsun. Evet. Evet, evet. Evet, mesela oyun boyunca her kestiğin boss'tan başka bir silah türü düşürüyorsun. İki silah kullanabiliyorsun. Onları menüden değiştirebiliyorsun. Her silahın farklı bir kombosu var.
Güzel.
Ya bu hack and slash bu işte zaten.
Kesinlikle öyle.
Senin için en iyi hack and slash mi?
Ha, işte evet, o soru bana geldi değil mi?
Evet.
Ben burada bir hile yapacağım sanırım. Hades diyeceğim. Yani <laughs> zorla <laughs> yani bir zorlama olacak gibi ama hani Hades diyeceğim çünkü Hades'in de hani hack and slash türü itibariyle vardı.
Oo, Joker hakkını kullanıyorsun. <laughs> Ya bayağı var. Zaten yapısı hack and slash roguelike onun için bir temel taş. Ama oyunun oynanışı hack and slash.
İçinde bir hack and slash türü de hack and slash.
Şimdi Necmettin abicim oyunun temeli roguelike, yapısı hack and slash.
Ha işte tamam.
Beni burada delirtme.
Bence yapısı mı roguelike
Ya oyun hack and slash roguelike.
Hack and slash roguelike, izometrik, RPG'de olsaymış.
Bir de izometrik. Var ufaktan seçiyorsun ya bir şeyler işte hikaye bir şeyler var.
Yani ikinci oyun aslında öyle olabilir belki ya.
Türkçe de gelecek.
Ha, gelecek.
Hades 2'yi bekleyin abi.
Var, incelemesini yaptım. Bekliyorum. Yani oyunun çıkmasını bekliyorum.
Abi Hades dedim benim aklıma gelen kanal oyun makinesidir yani.
<laughs> Kesinlikle. Ben bir 100 saat daha gömeceğim ona.
Kesinlikle. Ben hangi oyunla geliyorum senin aklına?
Sence Witcher abi.
Witcher mı abi?
<laughs> Witcher maalesef.
Ben Uncharted'a kaymadı mı hiç?
Yok.
Witcher mı?
Olmadı be abi.
Tamam be abi.
Kurtulamadın ondan. Şu duvardaki şeyi silmediğin sürece.
Olsun be abi. Abi <laughs> Noel Baba ya.
<laughs> Evet, fazla uzatmayalım. En iyi Souls-like türü. Evet, Mustafa Kadir Bey.
Abi en iyi Souls-like Sekiro.
Sekiro.
Sekiro'yu neden seviyorum? Biz seninle bundan önceki bir videoda şeyi konuşmuştuk. Hani ne zaman yayınladığını bilmiyorum. Belki izlemişlerdir. Oyunlarda bu detaya girip beni boğma kavramını sevmediğimi söylemiştim.
Hı hı.
Mesela Sekiro'nun şeyi çok güzel. Sana sadece oyun boyunca bir kılıç veriyor. Ama buna hani sol kolu kopuyor bilmem ne oyunun başında mekanikler takıyorsun. Farklı farklı yetenekler kullanıyorsun ya. Bunu tek bir kılıça komboluyorsun. İşte ateş kullanıyorsun, zehir kullanıyorsun, başka bir şey. Ama ben yok o silahta ustalaşayım. Yok gideyim şu stadımı geliştireyim. Yok gideyim işte şuradan bir lore bulayım. Yok şunu keşfedeyim. Tabii ki keşif var. Ama bu hani oyunu böyle boğmuyor. Katanayla mükemmel bir kullanım hissiyatıyla oldukça mobil bir karakteri Souls dediğimiz o zorlayıcı unsurla birleştirmek. Ben bunu seviyorum. Ben çizgisel oyuna aşığım. Sekiro'ya baktığım zaman evet bir açık dünyası var. Evet çok zengin bir keşif dünyası var. Ama çizgisel mi gideceğim diyorsun. Kardeş hiçbir şeyde ustalaşmana gerek yok. Katanayı kullanmayı çöz. Refleksini geliştir. Al sana devasa oyun diyor oyun.
Bu Souls-like türünde özellikle Bloodborne'u bayağı ön plana koyuyorlar.
Çok iyi oyun.
Onu oynadın mı abi?
Oynadım. PlayStation'da da çok büyük indirimlere giriyor ve kendiliğinden Türkçe dil desteği var. Tavsiye ederim.
Yani Bloodborne'u oynamana rağmen Sekiro mu diyorsun?
Evet bak Bloodborne'un hakkını yiyemem. Enfes bir oyun ama şimdi ben ya Sekiro bana daha çok hitap ediyor. Dediğim gibi Bloodborne'da da olaylar var çünkü hani birazcık kendini geliştirmen, bir şeylerde ustalaşman gerekiyor. Ama Sekiro çok daha çizgisel bir Souls ya.
Daha aktif, daha hızlı bir de değil mi?
Akıcı.
Daha Souls'larda böyle bir ağırlık vardı çünkü.
Ya abi bunu kıran oyunlardan biri de Elden Ring'tir. Bu Next sistemi birazcık hareketlendirdi ama Sekiro hep hızlı.
Hı. Ben çok fazla Souls-like türünü beceremiyorum. Yani güzeldi.
Lies of P'yi beğendin mi?
Onun demosunu oynamıştım ben onu çıkmadan önce.
Game Pass'ten oyunu o.
Erken erişimle oynamıştım ben onu. En uzun oynadığım oyunu söylemek zorundayım burada <laughs> haliyle. Dark Souls 3. Bir 10 saat 15 saat gömmüştüm ona mesela. Ondan dolayı onu demem gerekir diye düşünüyorum. Elden Ring'e de bir 10 saat gömdüm gerçi de.
Okey.
Dark Souls 3 sanki bana biraz daha rafine bir Souls.
Hiç Sekiro oynamadın mı sen?
Oynadım canım. Hileyle ama.
Ha.
<laughs>
<laughs> Sen hileci çıktın ya. Soruya bile hileyle cevap veriyorsun.
Yani <laughs> hani Sekiro'yu çok sevmiştim.
<laughs> Tamam abi. Bu son videomuz ha, ben öyle hileci insanlar.
Atmosferi falan.
<laughs>
Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Hileyle oynadığım son oyunu biliyor musun?
Sekiro mu?
Evet. Ondan sonra daha hile de kullanmadım.
İmana mı geldin?
Yok be. Hileyle oyunun ağzına sıçtım. Tamam mı?
Zevk alamadın.
Dedim ki ya oğlum hiç oynama daha iyi. Hiç olmazsa oyunun ağırlığına, oyunun kalitesine şey yapma.
Şey yok ya, ölümsüzsün, atıyorum attın şöyle böyle.
Ha. Ne anladım o işten değil mi?
Uykun gelir yani.
Bir ara şey yapalım. Oyunlarda hile yapmakla alakalı video da yapalım.
Okey olur.
O da güzel, keyifli olur diye düşünüyorum.
Olur. Hileyi bıraktın değil mi? Ha, o zaman yaparız.
Bıraktım bıraktım. Tövbe ettim abi.
O zaman yaparız.
Tövbe ettim. 5 vakit
Allah kabul etsin. <laughs> 5 vakit oyun oynuyoruz.
<laughs> 5 vakit orijinal City hilesiyle.
<laughs> Hilesiz oyun oynuyoruz.
Diğer sorumuza bakalım neymiş?
Evet, yine zor sorulardan bir tanesi bence en iyi shooter oyunu.
İki oyun arasında çok gidip geliyorum. Bir Max Payne, bir de Uncharted serisi. Ama Uncharted'a ben de hile yapacağım.
Shooter.
Evet, shooter.
Yani FPS shooter ama.
Fark etmiyor ki, shooter.
Yok, FPS shooter diyelim.
Yani first person mı olsun?
Yani FPS olsun hani.
First person olursa abi, first person olursa ne, Crysis 2.
Çünkü bir de Uncharted maceraya girer abi. Yani shooter'a koyma onu. En iyisine.
Evet.
Abi hiç çok alakasız geldi bir cevap bana ya.
Şu an çok vizyonsuz görünmüş olabilirim.
Gerçekten çok hani
Şu an izleyiciler, biz yıllarca bu adamı izledik. Abonelikten çıkanlar durun, çıkmayın.
ama yani Half-Life, Wolfenstein'lar hani ayarımı bozdun ya.
<laughs> Lütfen Mustafa Kadir kanalından abonelikten çıkmayın, anlatacağım.
Ya
Neden? Bak burada birazcık inisiyatif kullanıyorum. Birazcık böyle geçmişe gittim, duygulandım.
duygusal bağ var o zaman.
Bir duygusal.
Yoksa normal bir yani mantıklı düşündüğün zaman Crysis 2 demezsin.
Evet. Tamamen duygusal. Tamam, yoksa Call of Duty Modern Warfare 4 derim atıyorum yani. Ya da 2 derim, 2009'da çıkan ihanetler olan onu söylerim yani. Ama şimdi ilk Türkçe dublaj oynadığım oyundu. O zaman yıl 2010 civarı, 2010-2011 arası. Benim bilgisayar kötü. Abi benim bilgisayar bu oyunu çok yüksek grafiklerde yani hani yüksek görüntü veriyor bana. Şimdi o zaman piksel oyunlarla büyümüşsün. Film gibi bir şey karşında. Mükemmel sanatçılardan, filmlerden duyduğun o karakterlerin seslerini duyuyorsun. Arkadan dın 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 tüyleri diken diken eden Hans Zimmer müziği. Lan dedim ne oluyor?
Ama yine de en iyi shooter'a da ne bileyim ya.
Abi bak anlatırken kirpi Sonic oldum.
Ki, aynen öyle. Kirp Sonic oldu.
Anlatırken oldum, nasıl Crysis 2 demeyeyim. O yüzden Crysis 2.
Crysis 2 diyorsun da sen bir Fear oyna ya.
Crysis 2. Fear bak oynadım. Fear'ı seninle de konuştuk ya, çok korkmuştum. Eskiden oynamıştım. Ben korkuyorum.
Bir daha oyna.
Şu an korkmam muhtemelen.
Şu an oyna.
Oynayacağım.
En iyi FPS shooter oyununda mesela benim gözümde Half-Life'dan da iyidir. Yani shooter noktasında.
Yapay zeka tarafında.
O da yapay zekasıyla beni çok güzel etkiledi ya. Birçok oyuna ben Fear örneğini veririm. Çünkü Fear birçok şeyi çok güzel yaptı. Yapay zekayı, çevre atmosferini, hikaye anlatımını. Çok başarılı bir oyundu ve bende çok büyük etkiler bıraktı. Oyunlara bakış açımı değiştirdi.
Evet.
Ha bu arada Half-Life da çok iyidir. Wolfenstein da hakeza çok iyidir. Ne bileyim işte Call of Duty'ler, diğerleri. Ama Fear'ın oyun dünyasına katmış olduğu şeyler çok başarılıydı. Ama maalesef Fear'ın mirasına diğer oyun geliştirici stüdyolar maalesef sahip çıkamadı. Half-Life 1 ile başlayan o oyun dünyasının FPS tarihi gelişimine katkısı da tartışılmaz ama benim için Fear'dır yani.
Evet, o stüdyoda kapandı maalesef. Onunla ilgili de konuşacağız daha sonralarda.
Evet.
Evet, ben birazcık şeyle duygusal olarak bir cevap verdim. Sen daha çok mekaniksel, yapısal anlamda cevap verdin. Ya profesyonel bir cevapla işte aşk tarafındaki o beyin ve kalp tarafındaki farklılığı gördük burada.
Teknik anlamda. Aşk. <laughs>
Peki o zaman ben sorayım. Hep sen sordun. Ben soracağım. Burada bir araya giriyorum. Bu videomun sponsoru Termite Games'e teşekkürler. Kendilerinin geliştirmiş olduğu Legendary Creatures 2 adında çok tatlı bir roguelike strateji oyunları var. Ayrıca oyun RPG unsurları da barındırıyor.
Oyun içerisinde rastgele oluşturulabilen bir harita var ve bu haritada ilerleyeceğimiz alanlar oldukça geniş. Yakın zamanda Baldur's Gate 3'te de gördüğümüz ana sınıf ve alt sınıf seçimiyle tonlarca karakter kombinasyonları oluşturarak hayalimizdeki karakterle oyuna başlayabiliyoruz. Oyunda akarken karşımıza çıkacak rastgele etkinlikleri tamamlayıp karakterimize sınıf atlatabilecek ve birbirinden zorlu zorluk seviyelerini tamamlayabileceğiz. Haritada bölgeleri kendimize özgün stratejilerimizle temizleyerek ilerliyorken retro tarzında dizayn edilen bu 2D yapımdan aldığımız keyfin tahmin ettiğimizin oldukça ötesine geçtiğini görmek de mutlu edici oluyor. Oyunda 200'den fazla beceriyi keşfedip karşımıza çıkan yaratıklara uygun bir şekilde bu becerileri kullanıyor ve düşman alt ettikçe de güçlenmeye devam ediyoruz. Ayrıca Çin'de düzenlenen 2023 Indie Play ödüllerinde Game Design alanında bu oyun ödül de aldı. Oynamak ve daha fazla bilgi almak için videonun açıklama bölümünde bıraktığım linke gidebilir ve yeni bir maceraya başlayabilirsiniz. Videomu destekledikleri için kendilerine tekrar teşekkür ediyorum ve videoya devam. En iyi platform.
Abi bu bak hakikaten çok zor bir soru benim için. Çünkü beni bilirsin, ben deli gibi platform oynuyorum.
Sen çok oynuyorsun. Bir de kızından dolayı da onunla da oynuyorsun.
<laughs> Onu öğreteceğim diye de çok fazla oynuyorum.
Evet.
Mario diyorum.
<laughs> Bu arada olur ha.
<laughs> Ama Mario da çok iyidir. Yani Mario ilk oyunlarımızdandır.
Evet, olur ha.
Ama şimdi işin ciddiyetine dönersek eğer en iyi platform oyunu oh, sanırım bana Metroidvania türünü sevdirmesinden dolayı, hızlı, akıcı bir oynanış dolayından dolayı
Ay hoş lan. Aynı oyunu mu diyeceğiz? Aynı. Beyaz bir yaratık mı bu? Beyaz bir yaratık mı bu?
yani Ori and the Will of the Wisps, yani telaffuzu bile insana huzur verir mi bir oyunun ya?
Will of the Wisps. Evet. Evet. Ori and the Will of the Wisps.
Wisps.
<laughs>
<laughs>
Evet. Ya çok bana da Metroidvania'yı sevdiren oyundur bu arada.
Çok güzel oyundu.
Ben de söylerim. Ya <laughs> bir de Unity ile geliştirildi edildi falan. Bambaşka bir sanatı var oyunun ya.
Oyunun hikayesi çok güzel. Hikaye anlatımı çok güzel.
Mükemmel, duygusal.
Bölüm tasarımları mükemmel abi. Yani birbirinden farklı.
Çok doğru konuşuyorsun ya.
Hani bir yerde yemyeşil bir alana giriyorsun.
Başka bir şey ya.
Bir yerde sarı böyle karamsar bir ortama.
Bir anda masmavi bir denizin şeyi, bir anda karanlık bir ortamda Ori'nin o pırıltısı, arkadan o guk guk sesleri, aksiyonun doyuruculuğu.
Mekanik çeşitliliği.
Bitmiyor. Artık neyi nereye koyacağını şaşırıyorsun.
Her bir saatte bir mekanik vermesi, oyunun son boss'unun güzelliği ya anlatılmaz ya. 25-30 saat oynadım ben o oyunu. Ben de çok güzel etkiler bıraktı.
İlk oyunda oynadın mı?
İlk oyunda oynadım ama ikinci oyun çok başka.
İkinci oyun çok daha iyi. Ben o zaman farklı bir cevap vereyim, aynı olmasın.
Yok, verebilirsin yani.
Ya Ori'yi sevdiğimizi anladılar ama video çeşitlensin.
<laughs> Yani.
Crash Bandicoot. <laughs>
<laughs> Değil mi? O girişte o kadar konuştuk.
Aynen, bu aslında giriş aslında videonun sonunun mesajıydı Crash Bandicoot. Çocukluğum onunla geçti. Çok da bir şey konuşmaya gerek yok. Crash Bandicoot yani. Yapıyorum öyle.
Hadi son Joker olsun, en iyi hikaye oyunu. Çok oynadık.
Hogwarts'a
<laughs>
<laughs> Abi dur. Red Dead Redemption 2 ya. Red Dead Redemption 2 ya. Çok ağlattı beni. Yo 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 yo.
Witcher 3. <laughs>
Witcher 3 şey The Walking Dead birinci sezon.
Witcher 3 yani hikayeleri daha iyiydi. Walking Dead.
The Walking Dead birinci sezon BAFTA ödülünü bile alan tek oyundur.
Walking Dead.
BAFTA ödülü filmlere verilir. Ya film gibi oyunsun kavramına cevap verdi o.
Yani olabilir tabii yani. İşte yine benim gibi profesyonel <laughs> yok yok daha ne de.
Ne diyor? Journey'de de burada kavga ediyor. <laughs>
İki oyun arasında yine gidip geliyorum. Biri Detroit ama Detroit bir tık daha geri planda.
Tamam, olabilir, evet. Bu arada oyun makinesinden Detroit Become Human'ın incelemesini izleyin. Yanınızda da bir 3-5 selpak alın, gözyaşlarınız için iyi olacaktır. Evet.
Çok sağ ol kardeşim. Ama sanırım ve sanırım, hatta eminim ya, Spec Ops The Line.
Aa, savaşın kazananı yoktur.
Savaşın kazananı yoktur.
Evet.
Benden de böyle bir oyun beklenir arkadaşlar ya.
Ben hangi oyun demiştim?
Hakikaten neydi en iyi oyunu?
Hakikaten. Ne dedi lan? Aa, Red Dead Redemption 2 dedi.
Hayır, sonra vazgeçtin.
Sonra The Walking Dead birinci sezonu.
Ha, Walking Dead mi?
Aa, Walking Dead birinci sezonu hala, evet.
Ama dediğim gibi ben vermiş olduğu mesajlarıyla o savaşı kazananı yoktur atmosferini ve hikaye anlatımını harika şekilde sunmuştu.
Evet.
Ondan dolayı Spec Ops The Line serinin de son ve en güzel oyunuydu. Seriye ondan sonra veda etmek zorunda kaldık. Çıkmadı, devamı gelmedi.
Maalesef.
Bir yandan da gelmemesi iyi oldu. En azından son oyunla akılda kaldı.
Bazı oyunlar tadında bitmelidir.
Bak şu an hala onu söyleyeyim, yıllar geçmiş olmasına rağmen.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kadar.
<laughs> Ayak beni ayı.
Crash Bandicoot.
Nasıl? <laughs> Nasır'ı babasını ayı.
Vallahi mı?
<laughs> Yok ya.
Nasırım mı var?
<laughs> Ben şey yaptım böyle.
İyi, kapıyor o zaman.